Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere Sağlık Bakanı'nın görünen ideolojik yüzünü anlatmaya çalışacağım. Çok vahim bir olay yaşıyoruz dünden beri Türkiye'de. Sağlık Bakanı Gezi olaylarının intikamını almak üzere Ankara Tabip Odası yönetiminin ve Haysiyet Divanı'nın görevden alınması için bir dava açtı. Bu konu gerçekten vahim bir konudur. Birkaç açıdan vahim bir konudur. Halk sağlığını yakından ilgilendirdiği için önemli bir konudur. Bizi dinleyen, izleyen, hatta şu anda görev yapan siz basın mensuplarını bile çok ama çok yakından ilgilendiren bir konudur. Neden? Çünkü Sağlık Bakanı doktorları sokakta vatandaşa yardım ettiği için suçlu görüyor. İşte bu yüzden çok önemli bir konu. Yani şu anda size Allah korusun herhangi bir şey olursa ve ben hekim olarak size yardımcı olursam suç işlemiş olacağım. İşte Sağlık Bakanlığı'nın bakış açısı bu. O yüzden son derece tehlikeli bir konu. Daha da vahimi, daha da vahimi, bakan mahkemeye başvurusunda tabip odalarına kayıtlı bütün üyelerin bu eylemden, yani verilen sağlık hizmetinden sorumlu tutulması mümkün olamayacağından Ankara Tabip Odası Yönetim Kurulu'nun ve Haysiyet Divanı'nın görevlerine son verilmesi gerekir diye bir gerekçe göstermiş. Allah aşkına akla, mantığa uyan bir şey midir bu? Vicdana uyan bir şey midir? Yani diyor ki aslında benim amacım, aslında benim niyetim bütün hekimleri cezalandırmak. Gezi'de halka yardım eden, gazın içerisinde kalan, astım krizine giren veyahut da yaralanan vatandaşlara yardım eden bütün hekimleri aslında ben cezalandırmak istiyorum. Ama o mümkün değil. Tek tek tespit yapamıyorum. O yüzden onların örgütlü yapısı olan Ankara Tabip Odası'nı hedef alıyorum. Ankara Tabip Odası'nın yönetim kurulunu yetmedi, Haysiyet Divanı'nın görevden alınmasını istiyor. Bu mantık A K P'nin gerçek mantığıdır. Gerçek mantığı, gerçek yüzü işte budur. Aslında buradaki hedef örgütlü yaşamdır. Buradaki hedef hekimlerin bizatihi kendisidir. Çünkü hekimler hiçbir zaman, hiçbir dönemde, hiçbir hükümet döneminde hükümetin uşağı olmamışlardır. Olmayacaklardır. Kurtuluş Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda İstanbul Tıp Fakültesinden bir sınıf olduğu gibi, olduğu gibi savaşa katılıyor. Hepsi şehit oluyor ve o yıl İstanbul Tıp Fakültesinden doktor mezun olamıyor. Biz böyle bir ruha sahibiz. Siz küçücük düşüncenizle, sığ düşüncelerinizle, böyle saçma sapan ideolojik yaklaşımlarınızla biz hekimleri korkutacağınızı zannettiniz. Yazıklar olsun. Ancak gülerim, ancak gülerim. Sağlık Bakanı bizi cezalandırmaya kalkacağına gezi olayları sırasında yaralanan ve hastanelere yetiştirilen insanları fişlediği için, ispiyonladığı için, jurnalci bir tutum takındığı için utanmalıdır. Önce o utancı temizlemelidir. Gezi olayları bulundu. Ben de hastalara yardım ettim. Buradan kendimi ihbar ediyorum. Daha önce de ihbar ettim. Hakkımda fezleke düzenleyebiliyorsanız düzenleyin. Orada vatandaşa yardım eden doktorlardan birisi bendim. Bilerek, isteyerek, taammüden bu suçu işledim. Hadi buyurun fezleke düzenleyin hakkımda. Delikanlıysanız, yiğitseniz düzenleyin. Ben de dokunulmazlığımın kaldırılması için nasıl daha önce dilekçe verdiysem aynı şekilde dilekçemi yarın hazırlayıp vermeye namus sözü veriyorum. Hadi bakalım buyurun. Bu kadar akılsızlık, bu kadar saçmalık olmaz. Bakın bu basit bir intikam alma duygusu değildir. Bu sistemli bir intikam alma duygusudur. Neden mi? Yaklaşık iki hafta önce kanunlaşan, Cumhurbaşkanı'nın da onayladığı ve resmi gazetede yayınlanan bir yasa vardı. Hatırlarsınız. Adına tam gün deniyordu. altı bin beş yüz on dört sayılı yasa. O yasanın kırk altıncı maddesi konuşulurken bir de baktım ki gezi olaylarında yaşanan olayları betimleyen bir konuda hekimlere ceza yağdırılıyor. Diyor ki kırk altıncı maddede ruhsatsız olarak sağlık hizmeti sunan, hani Gezi'de ya da herhangi bir eylemde, Van depreminde, selde, yangında ruhsatsız olarak sağlık hizmeti sunan, yani benim o an ruhsatım yok, ben sağlık hizmeti sunacağım veya yetkisiz kişilerce sağlık hizmeti verdirilenler bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır diyor. Yetmedi, yirmi bin güne kadar yaklaşık iki milyon yani iki trilyon adli para cezası ile cezalandırılır diyor. Biz ayağa kalktık. Dedik böyle saçma şey olur mu Sayın Bakan? Yani biz herhangi bir olayda hastaya dokunduğumuz an üç yıl hapis, iki milyon lira ceza ödeyeceğiz. Böyle bir saçmalık olmaz dedik. Siz dedik bunu gezi olayları için yaptınız.
Gezi olayları için yapmadım dedi bakan. Tutanaklarda var. Arzu eden bakabilir. Dedi ki bu uygulamanın gezi olayları uzaktan yakından bir ilgisi yoktur efendim dedi. Ben dedi ruhsatsız çalışanlara savaş açıyorum. Kardeşim ruhsatsız çalışan doktor olmaz ki. Bir, iki, ruhsatsız çalışmanın cezası T C K'da da, Ticaret Kanunu'nda da her yerde cezalandırılmıştır. Sen şimdi nasıl oluyor da üç yıla kadar hapisle bir hekimi yargılıyorsun diye çok itiraz ettik. Duymadı bizi. Yasanın genel bu komisyonda olan genel kurula indiğinde tartışmaları sırasında bir de baktık ki bütün dünya duymuş. Dünyadaki değişik tıp otoriteleri, değişik kurum kuruluşlar, Dünya Tabipleri Örgütü, efendim çeşitli tıp dergileri, British Medical Journal gibi çok önemli, çok saygın tıp dergileri bu konuyu işlemeye başladılar. Ve ben birçok yabancı basından beni arayan insanlara bu konuda röportaj verdim. İngilizce röportajlarımız yayınlandı. Bütün dünya hayretler içerisinde oldu. Olmaz böyle şey dediler. Sağlık Bakanı kalktı dedi ki hayır bunun geziyle bir ilgisi yok. Peki madem ilgisi yok biz de inandık. Bu dava dilekçesini incelediğimde şunu gördüm. Diyor ki Sağlık Bakanı kanuna bakıldığında, hani bu çıkan kanuna, muayenehane açmak veya evde hasta muayene etmenin Sağlık Bakanlığı'nın prosedürüne tabi olduğu anlaşılmaktadır. Yani yeni çıkardığı yasaya atıf yapıyor. Sağlık Bakanı bütün ama bütün güvenilirliğini kaybetmiştir. Bizleri aldattığı için, komisyonda ve genel kurulda bizlere yalan söylediği için utanmalıdır. Hiçbir şekilde affedilemez Sağlık Bakanı'nın bu tutumu. Buradan anlıyoruz ki Gezi'nin intikamı uğruna, bakın intikam, Gezi'nin intikamı uğruna komşusunu, kardeşini sokakta kalp krizi geçiren veya trafik kazası sonucu yaralanan kişileri tedavi eden doktorları suçlu bulmaya çalışan bir bakanlığımız var. İşte tehlike burada. Biz hekimler, tüm sağlık çalışanları haklı, onurlu ve saygın Gezi direnişinde halkımızın yanındaydık. Bakın, Gezi direnişi bizim fikirlerimize aykırı da olabilirdi. Yarın başka bir olay olur. İdeolojik görüşümüze aykırı olabilir. Orada bize ihtiyacı olan vatandaşlarımız var ise biz yine orada olacağız. Bizim orada bulunuşumuz ideolojik değildir sadece. Hekimler için konuşuyorum. Orada bulunan insanlara yardım etmektir. Çünkü bir hükümet düşünün ki kendi vatandaşının canına kastetmiş. Kendi vatandaşının canına kasteden, kendi vatandaşının gözünü çıkaran, kendi vatandaşını gerek plastik mermilerle, gerek gerçek mermilerle öldüren Bir hükümetin olduğu bir ortamda biz hekimler göğsümüzü siper eder, oradaki hastalara yardımcı oluruz. Olduk da. O alanda birçok insan yaşamını kurtardık. Ben bir hastaya yardım ettim ve yaşamı kurtuldu. Astım krizine giren bir kadına yardım ettim. Genç bir hanımdı. Üniversite öğrencisiydi. Yardım ettim. Ventolin buldum, uyguladım. Kızın hayatı kurtuldu. Sonra aradı beni, teşekkür etti. Ama hayatını kurtaramadığımız yiğitler de oldu. Hayatını kurtaramadığımız yiğitler de oldu ama biz biber gazının etkileriyle uğraşırken bazılarının alçakça, sinsice, doğrudan gençlerin üzerine silah sıkacağını düşünememiştik. Biz bu işler Suriye'de olur filan düşünüyorduk. Daha beter oldu burada. Daha beter olmuştur Gezi'de. O yüzden hekimler ayağa kalkmıştır. O yüzden hekimler bundan sonra da ayağa kalkmaya devam edecektir. Hiç halkımız merak etmesin. Hükümetler gelip geçicidir. Hiç merak etmesinler. Biz hekimler bu ruhu taşıdığımız sürece, var olduğumuz sürece, ister deprem, ister sel, ister trafik kazası, ister iç savaş, ister kavga, gürültü, eylem, ne olursa olsun halkımızın yanında olacağız. Bedeli ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Onlara yardım etmeye devam edeceğiz. Eğer delikanlılarsa gelsinler, engellesinler. Bu kadar alçakça bir saldırı daha olmamıştır. Bir bakan düşünün ki kendi meslektaşlarına, kendi hekim örgütüne karşı dava açıyor ve kendi meslektaşlarını ettiği Hipokrat yeminine aykırı olarak meslektaşlarımı kardeşim bileceğim diye namusu şerefi üzerine yemin eden bir adam kalkmış şimdi kardeşlerine kötülük ediyor. Ne uğruna? Mesleklerini icra ettiler, halka, vatandaşa yardım ettiler diye. Bu insan orada oturamaz artık. Bunları yapan bir bakan o koltukta artık oturamaz. Derhal istifa etmelidir. Şu kadarcık onuru varsa. Eğer istifa etmeyeceğim diyorsa da kendisi bilir. Bundan sonra hiçbir iyi niyetimiz kalmamıştır. Attığı her adımda bu bakanın altından ne çıkacağını daha dikkatli araştıracağız. Söylediği her cümlenin altında ne olduğuna çok daha dikkatli bakacağız. Her ortamda bunu konuşacağız. Her ortamda. Sağlık sistemini biz düzeltebiliriz. Sağlık, bozdukları sağlık sistemini yerine getirebiliriz. Ancak bozdukları hekimlik ruhunu yerine getiremeyiz. Feryadım bunun için. Hekimliğin ruhunu, Hekimliğin onurunu ortadan kaldırdıktan sonra bir daha onu yerine koymamız çok daha zor olacak. Politikalar gelip geçicidir. Siyasetçiler gelip geçicidir. Bir hükümet gelir, sağlıkta dönüşüm programı uygular. O gider, başka hükümet gelir, sağlık hizmetlerinin sosyalizasyonunu uygular. Bunlar dünya görüşüyle alakalı işlerdir. Ama hiçbir hükümet hekimlik onurunu ve hekimlik ruhunu bu kadar ayaklar altına almamıştır, yok etmeye çalışmamıştır. Buna izin vermeyeceğiz. Buna ben yaşadığım sürece izin vermeyeceğim. Sesim yettiğince, yüreğim yettiğince, gücüm yettiğince bu itibarsızlaştırmanın karşısında dimdik duracağım. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Teşekkürler.